Gerçekten Türkiye adına çok üzgünüm. Olacak şey değil. Bir metropolde belediye başkanlığı yapan, on altı milyona hizmet veren bir belediye başkanı sabahın köründe gözaltına alınmaz. Bugüne kadar Ekrem Bey hangi davete icabet etmedi? Telefon edersiniz, gelir, ifadesine başvuracaksanız alırsınız. Türkiye'de demokrasi yok. Bir kişinin iradesi var. Bir kişinin iradesinin olduğu yerde yasama organı yoktur, yargı organı yoktur, yürütme organı yoktur. Anayasada bunlar yazmakla beraber fiilen uygulamada bunlar görevlerini yerine getirmiyorlar. Bir kişinin iradesi her şeye hakim olmuş durumda. Bu doğru değil. Hakkın, hukukun ve adaletin olmadığı yerde insan hakları da olmaz. Özgür medya da olmaz. İnsanlar haklarını özgürce savunamazlar. Dolayısıyla bunu asla ve asla kabul etmiyorum. Asla doğru değil. Buradan bütün yurttaşlarıma çağrı yapıyorum. Bu ülkede Cumhuriyet Halk Partisi olduğu sürece hiç kimse bir gelecek endişesi taşımaz. Biz yüz yıllık bir partiyiz. Biz sıradan bir parti değiliz. Biz bir mücadele partisiyiz. Mücadele ortamında, savaş ortamında kurulan bir partiyiz. Mücadelemizi de bu çerçevede yapacağız. Bu çerçevede bir mücadele olmazsa sonuç alamayız. Bu ülkeye gerçek anlamda demokrasiyi, gerçek anlamda adaleti, gerçek anlamda hukuku bu ülkeye getirmek zorundayız. Çağdaş ülke diyorsak, gelişmiş ülke diyorsak, hak arayan yurttaşların önündeki bütün engellerin kaldırılması lazım. Yaşadığımız tablo doğru bir tablo değildir. Şafak operasyonlarıyla insanlar gözaltına alınmamalı. Davet edersiniz gelirler. Otururlar, sorarsanız sorularınızı cevabını verirler. Dolayısıyla yapılan işlemi asla ve asla doğru bulmadığımı ifade etmek isterim. Hepinize teşekkür ederim.
Efendim programınız nedir?
Sağ olun.
Bundan sonra nereye uğrayacaksınız? Var mı bir planınız?
Şimdi arkadaşlarla görüşeceğiz. Arkadaşlar, dediğim gibi az önce de ifade ettim. Cumhuriyet Halk Partisi mücadele partisidir. Bir kişinin iradesiyle mücadele olmaz. Partimiz güçlüdür. Bir araya geliriz, otururuz. Bir strateji belirleriz ve o çerçevede hareket ederiz. Olması gereken de budur. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.